Evet arkadaşlar, bugün sizinle Kaan kalede, ben size şut çekerek benim topum ve kardeşimin kardeşim Kaan'ın topuyla şut çekiyorum. İkisiyle de on şut. Kale de ayarladım unutmamak için. Şu an sırtımda. Ee, <laughs> videomuza başlayalım. Kalecimiz de yerine geçsin diye umuyorum. Kalecimizin yeri yerine geçmesini söylüyorum. Evet. Evet arkadaşlar, ilk topumuz bu. Kaan'ın topu bu. Yapma bak. Yapma. Tüm Fenerbahçe Samsunspor maçında kullanılan top buydu. Turkcell ama Turkcell Süper Kupası'nda. Cumart Cumartesi saat sekiz buçukta da maçı var. Fenerbahçe Galatasaray Fenerbahçe maçı. Diğer topumuzsa bu top. Benim topum. Ne topu bilmiyorum ama Fener Kaan sus ya.
Dandik mandik top.
Bu Fenerbahçe topu gibi gözüküyor çünkü üstünde Fener renkleri var. Neyse hadi videoya geçelim. Kalecimiz yerine geçer misin?
Evet. Sen de yerine geç.
Bırak ya. Evet arkadaşlar, şut çekmeyi şut çekiyorum. Şöyle topu. Uy, gördünüz mü arkadaşlar golü? Şimdi bir sıfır. Topların golünü de sayıyorum.
Arkadaşlar yeni video çekeceğiz.
Nereden video çekiyoruz? Neyse arkadaşlar, bu topumuza da geçiyoruz. Hadi bakalım gönderelim gitsin. Şaka açtım ya.
Dalmak istiyorum arkadaşlar ama dalamam. Kaleciyim. Kaleciler yanlış yere attı.
Bir bir. Direkt golü. Füze M C yapacağım. Dahakine füze yapacağım. Top oynadığını görüyorum Kaan.
Evet.
Neyse dur ben bir şey yapayım geleyim.
Arkadaşlar yeni video çekeriz belki. Bilmiyorum.
Kaan video çektikten sonra direkt video mu çekeceğiz? Çok saçmaydı. Sus bakayım.
Evet.
Evet ikinci, evet.
İkinci tur.
İki topla ikinci tur. Doğru dedim. Kızmıyorum. Ama sözümü bulduğuma kızabilirim belki. Evet topumuz da şimdi. Evet. Bir şut gol.
Arkadaşlar bu arada abim çok güzel hareketler yapabiliyor. Video çekmiyorken de yapmıştık bunu.
Abim çok güzel hareketler yaptı.
Evet arkadaşlar, diğer topumuza hemen geçelim. Şut gelecek mi? Biraz daha bekleyeceğiz. Hemen şut attı. Hemen şut attım, gol. iki iki.
iki iki nasıl bir şeydir bilmiyorum. Normalde e, hep benim topum kazanmıştı iki turda da. Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Tablomu dur şurayı, şurasını saymayın. O antrenman yaparken de. Evet. Tabloyu gördüğünüz gibi. Abi ters tutuyormuşum. Neyse. Burayı saymayın. Orasını antrenman yaparken yaptık. Evet. Burası tablo. Sayılar tersten gözüküyor ama yapacak bir şey yok yani. Hemen üçüncü tura geçiyoruz. Kalecimiz yerinde hazırla. Hazır mısın? Ben de hazırım. O zaman hemen şut çekmeye başlayalım. Şut gol!
Abi korktum biraz. Korkmayacağım.
Kaleciler korkusuz oluyor. Evet arkadaşlar, şu anda tekrardan şut yapılacak mı göreceğiz.
Tamam.
Eşitlikle ilerliyor. İki top da eşitlikle ilerliyor. Uf. Üç üç eşitlik var.
Abi kurtaracağım diyorum. Kurtaramadım. Abi çok yerden atıyor. Birazcık havadan atıyor ama yerden alıyor bazen.
Atıyor. Kan. Neyse, evet beş dakika oldu.
Neyse.
Şu anda mola da verebiliriz yani.
Yok. Mola değil.
Bu tur bitecek. Ondan sonra diğer turda bitecek. Mola da vereceğiz.
Sadece iki tur yap.
Pardon, on turluk düello bu. Toplam yirmi şut oluyor. Evet, yirmi şutluk düello. yirmi şut var. Kalecimiz yerin, yerinde olabilir misin? Hayır kardeşim, bir şey yapma. Kalecimiz yerinde olabilir misin?
Evet.
Tam o zaman hemen topumuzla şuta başlıyorum. Gol.
Abi bacağımın arasından geçirmek.
Yani beşik. Dur yedek top seni şöyle alalım. Hep eşitlik ilerleyen şeyler var.
Ne bileyim, ben yeniyorum. Abi.
Ya!
Eşitlik bozuldu.
Kırdın.
Hayır kalmıyor. Daha önceden kırıktı.
Evet arkadaşlar, abim kendine hakim olması gerekti. Scooter'ımı kırdı.
Senin skuterın değil o.
Benim olacaktı. Bunu geziye çıkaracaktım. Benim scooter'ım kaybolmuştu.
Sen benim skuterumun bu arkasını kırdın. Ben bir şey dedim.
Dedim.
Ben çok kızdım mı? Skuterumun arkasını kırdın. Benimkinden daha beter değil en azından. Ona şükret.
Abim birazcık hakim olması gerek kendine.
Sen de çok daha dikkatli olman gerekiyor.
Sinirinizden bunu açtığın için söyleyeceğim bak.
Ben size söyleyeceğim.
Ne yaptım ki? Ya anlatma. Ben ne yaptım? Allah aşkına kendine hakim olsana.
Sinirden videoyu
Neyse. Arkadaşlar abim scooter'ımı kırdı.
biliyorsun kanka. Senin skuterın değil.
Ya onu gezdirecektim ben. Neyse. Arkadaşlar videoya geçelim. Bir tur azalabilirdi ama azalmadı. Hatta ben direkt bitirebilirdim ama bitirmedim. Biraz keyifli oluyordu.
Bitiremezsin. Evet arkadaşlar.
Sağ sola at bak.
Kurtuluşlar.
Bak kazanmak için yapma bunu.
Kazanmak için yapmıyor. Evet arkadaşlar.
Sağ sola at.
Şut veriyor.
O ne?
Eşitlik var.
Eşitlik.
Şu an evet arkadaşlar şu anda puan, puan durumu iki topunda dört dört. Hemen diğer topumuza da atıyoruz.
Sağ sola at bak. Uf.
beş dört. Arkadaşlar gol gördünüz mü? iki beş kaptım. Ve aynı topla. Efsane bir top. Arkadaşlar aramızda kalsın bu. Efsane bir top. Kalem nerede?
Evet. Kalemcik.
Kalemcik. Her şey varmış.
Abim kalemciye kale, kalemi kalemcik diyor. To, topa topçuk diyor.
Hayır öyle bir şey demiyorum. Yalan atma.
Ehe.
Atıyorum.
Patladı.
Daha bir ayağımı kıpırdattım. Arkadaşlar beş beş.
Hayır, dur ben. Hayır, ben daha kalkmamıştım.
Kalk, üzgünüm, kalkman gerekmiyor. Sırf bir ayağımı değil.
Pozisyon tekrarı.
Gol.
Demiştik ya, demiştik.
Gol.
Demiştik, demiştik.
Gol gol. Arkadaşlar yorumda yazın gol mü değil mi?
Abi kayacaktım. Kaydım. Yere düştüm. Abi havadan attı.
Ben şöyle bir sol ayağımı kıpırdattım diye kaydım.
Hadi hadi. Hadi hadi. Daha kıpırdatma.
Evet arkadaşlar eşitlik var.
Daha kapatmaz.
O nasıl bir goldü acaba?
Sağ sola at. Sağ sola at. İster ister. Gol. Abi nasıl bir gol?
Ay, evet arkadaşlar altı beş.
Abi zaten her şeyi kırıyorsun, atıyorsun, kırıyorsun, kırıyorsun. Hadi bakalım. Yüzlerce şey yaptık. Hadi.
Hey.
<laughs>
Önünüzü kapatıyorum ama. Neyse.
Abi.
Arkadaşlar altı altı.
Kaç kaç oldu?
altı altı. Son iki round. Son iki tur.
Evet.
Her top, iki top da eşitlik.
Sağ sola at bak.
Dum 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 dum. Direkt. Büyük şans kaçtı ya.
Bak. Bak yine yine aynısını yaptı.
Kazanmak için yapmadım. Hayır kanka.
O zaman bırakalım, çekelim gidelim. Video falan yapamazsın. Oh, canıma da değsin.
Bilerek ben oraya attım.
Oh. En azından.
Evet arkadaşlar son son şutlar.
Şimdi benim topumla başlayacağız.
İki top da atarsa maç yani
Berabere bitebilir.
ne boş ver.
Berabere bitebilir. Bilmiyorum.
Berabere bitebilir yani.
Kontrol et. Seni sırf kazanmak için yaptığını biliyorum ben.
Yapmıyorum Kaan. Kontrol ettim. Ama yapamadım. Evet arkadaşlar o zaman bunu da gol sayıyoruz. Yani benim topum yendi.
Evet, senin topun yendi.
Evet arkadaşlar bu videomuz bitmiştir. Görüşürüz ve bay bay. Abone, abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz ve bay bay. Bye.